Kuşadası Davutlar'dan herkese günaydın. Sabah erken kalktık, deniz kenarındayız. Size biraz buradan bahsetmek istedim. Şu an bayram dolayısıyla biraz fazla kalabalık. Etrafta yaklaşık 500-600 civarında karavan var, belki de daha fazlası. Tabii bunun yanında çadır kuranlar da var. Böyle kumsal ve denizi de kumlu kısım gayet güzel. Şöyle arkada da zaten karavanları görebilirsiniz. Tuvalet var, ücretli 3 lira. Belediyenin tuvaletini bir kadın işletiyor. Genel anlamda temizlemeye çalışıyor. Duş var. Çok yakında market var. Çok rahatlıkla gelebileceğiniz. Ayrıca geceleme çok gelen oluyor. Yani gece saat 4'te bile gelip böyle son ses müzikle yanaşıp ücretsiz olduğu için gece konaklamaya gelen oluyor. Hani bunları göze alabiliyorsanız en azından gelebilirsiniz. Fakat şeyi çok güzel esiyor. Yani o sıcağı hissettirmiyor size. Bu arada ağaçlık alan çok çok az. Ağaç gölgesinde karavanımı koyarım diyorsanız ya da çadırımı kurarım diyorsanız maalesef ki bu çok çok zor. Çünkü çok az yer var ama hep böyle esiyor. Çok güzel esiyor. Sizi o sıcak bunaltmıyor. Hani sadece sabah araca vurduğu için biraz erken kalkmak durumunda kalıyorsunuz. Ama bu saatlerde mesela gayet güzel sabah saatlerinde. Öğleden sonra biraz daha yoğunlaşıyor öğlen saatlerinde kumsala. Bazı ara ara yerlerde şemsiyeler var belediyenin. Bu şu anki bulunduğum alanda yok. Kendi şemsiyenizle gelebilirsiniz. Kurabilirsiniz. Tabii ücretli şezlong kullanabileceğiniz şöyle hemen yanımızda yerler de var. İçecekler falan gayet makul fiyatları. Su dışarıyla hemen hemen aynı, 3 liraya aldık. Diğer içecekler de öyle, en fazla 5 lira koyuyor üzerine. Fiyatlar gayet makul. Hani gelip konaklayabilirsiniz. Çok yakınızda A101 var, Şok var, Migros var. Yürüme mesafesinde.